Evet arkadaşlar, şu an bir vatozla elma salyangozu bir lepistes tutmuşlar ve yiyorlar. Dersiniz niye ayırmıyorsunuz? Heh, bıraktı. Ben ayırasıya kadar lepistes şu an yaşıyor mu onu bile bilmiyorum ama kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da ölmüş, evet. Evet, ölmüş. Daha pardon. Daha demin baktığımda bir iki hareket ediyordu. Şöyle göstereyim. Neden video gelmiyor diyorsanız şöyle akvaryumda göstereyim. Ama hani bir planım var. Şu betalar vardı ya. Betalar dişi de erkek de hazır olmuş. Sadece betalarda bir kabızlık sorunu var. Onları çözeyim. Kabızlık sorunlarını gidereyim. Bir de bir artemi çıkartayım. Kaya tuzum eksik. Akvaryum falan hazır. Onu göstereyim. Bir haber vereyim dedim. Ve göstereyim dedim bu durumu. Canice bir şey yapmadım. Gördüğümde elması şu yavru salyangoz tutmuştu videonun başında. Yiyordu ve yani ben olaya girdiğimde hepsi de hafiften çırpınıyordu. Ben şöyle şuradan kepçeyi tutmaya atandım. Yani direkt alacaktım. Şu akvaryuma koyacaktım. Yaşar belki diye. Geldi. Videoda değildi bu. Vatoz tuttu falan, biraz ısırdı. Baktığımda nefes almıyordu zaten. Ben de bir saniye videoyu çekeyim dedim. Hem haber vermiş olayım. Elma salyangozu yiyor ama şu an ölü. Evet. Demek ki elma salyangozuyla vatoz, yani lepistes elma salyangozu, leopar vatoz yaşıyor deniyor ama elma salyangozları yaşıyor ama yakaladıklarında yiyorlar demek ki. Leopar vatoz da öyle. Bu da bilginiz, mesaj geliyor YouTube'dan. Bu da bilginiz olsun. Neyse, hoşçakalın. Videoyu çekerim yakında. Bay bay.